Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Adopt Me'ye giriyoruz ve Adopt Me'de e, yumurta açacağız. Sizinle birlikte açmak istedim. Royal e, Egg, yani e, kral gibi böyle, yani en pahalı yumurtadan açacağız kısacası. bin dört yüz elli dolara almıştım. İki tane, bir tane de böyle kanguru gibi bir tane yumurta almıştım. Hemen yüklensin, geliyorum. Arkadaşlar evet, açıyoruz ve parent'ı işaretliyoruz. Hemen bakalım, açalım. Bir tane yumurtayı biz aça koyalım. Geliyorum. Evet, şimdi yirmi T L'ye geldi ve yumurtalarımız böyle. Legendary. Şöyle yazıyor zaten. Legendary yazıyor ama ben Legendary diye okuyorum. Hangisi açalım? Şunu mu açalım ilk önce? Şunu mu açalım? Üçü de Legendary arkadaşlar bu arada. Şunu açalım ilk önce. Şunu çok merak ediyorum. Ee, bu arkadaşlar açılıyor mu? Yoksa böyle mi duruyor? Evet arkadaşlar, havuz partisine gitmek istiyormuş. Ben şimdi bisikletimi çıkaracağım ama bisikletimi doğru düzgün <laughs> süremiyorum. Şimdi düşe kalka gideceğiz. Düşe kalka bisikleti sürelim. Neredeymiş exit? Şuradaymış. Şimdi nasıl gideceğim ben bununla? Allah! Önüme bir ev çıktı tam da. Sarı bir ev. Allah. Ay ben bunu nasıl süreceğim ya? Süremiyorum ben. Şu arkadan gidelim bari. Düşe kalka şarkısı geldi. Bunu sür süremiyorum arkadaşım. Süremiyorum, evet süremiyorum. Ha, şimdi sürmeye başladım gibi düz yoldayım çünkü hiçbir şey yok. Yani exit. Gidiyoruz. Arkadaşlar bir tane Royal e, Egg'lerden bir tanesini birisine e, vereceğim. Ama şimdi mi versem yoksa sonra mı versem diye düşünüyorum. Birisine vermek istiyorum. Hadi gidelim partiye. Paytak paytak yürüyüşümüze gelin. Paytak paytak yürüyoruz. Düşe kalka.
Arkadaşlar unicorn çıkmasını istiyorum. Unicorn ama çıkmayacak bence. Aa, çıkabilir de. O da le- legendary. O da legendary çünkü. Allah. Düşüyordu. <laughs> Şaka. Arkadaşlar suya girmesek bile olur. Şu kenarda duralım. Yumurta neredesin? Ay yumurta yok. Yumurta mı çaldılar? Ha burada. Arkadaşlar bekliyoruz. Ga- e, bakalım ne çıkacak acaba? Hmm. Şuraya biraz gezinelim. Düşe kalka. Chat'te böyle arkadaşlar. Dancing yapalım. Heh, tamam. Şimdi bakalım ne istiyor. Şimdi gelir birazdan. Ben biraz suya atlayalım. Yumurta nasıl yüzüyor <laughs> onu anlamış değilim hala. Ve şu an yedi yüz dokuz liramız var. Arkadaşlar şimdi yumurta vereceğim ama şu an bakalım bir bulalım birisini de öyle vereceğim. Şu Exit'in olduğu bölümlerde bazı kişiler oluyor. Hemen oraya gidelim, geli hemen açıyorum. Evet arkadaşlar buralarda varmış ama bunların galiba çoğunda pets var. Ama bunda yok galiba. Bakın yalnız yanlış dolaşıyor. Trade yapmamı istiyorum. Bakalım trade gönderdim isteğine. Heh, açtı. Şimdi ben onun yumurta olarak şunu vereceğim. Çünkü vereceğim demiştim bir tane. Karşıdaki vermesin. Kabul etmem yoksa. Vermem. Ben kendime bir şey ver, e, veresin istemiyorum şu an. Verdik. Şimdi biz kampa gidelim. O da belki arkamızdan takip eder bizi. Bakalım. Umarım e, güzel bir şey çıkar. Unicorn umarım bana çıkar. Ve e, kampta galiba açılacak bu yumurta. Çok merak ediyorum. Şu an arkadaşlar yedi yüz dokuz liram var. Aa, bu bizi takip ediyor. Arkadaşlık isteğini kabul edeyim bari.
Aa, durdu orada. Herhalde bir şey oldu da o yüzden durdu. Ben şimdi hemen e, kampa gidip geliyorum. Arkadaşlar geldim. Ve pick up'lıyorum. Ne istiyormuş? Okul saatiymiş. Hemen okula gidiyoruz. Ben şimdi bisikletle gideceğim. Darmadağın gideceğim. Yüzde yüz. Şimdi okula gidiyorum hemen. Kardeşin çok. Bizde kal, bizde kal. Sıkıntı yok. Şu an şöyle gidiyorum ama yıkıldık ve şimdi hemen e, şöyle çekiyorum. Şöyle gideyim. Ve o peti verdiğim, yani evcil hayvanı verdiğim kişiyi arkadaşlık isteğe göndereceğim ve kabul ederse arkadaş olacağız. Bakalım ne istiyormuş. Tamam. Bu sefer umarım açılır ve çok merak ediyorum. Ay dur bir saniye, giremedik. Hı. Giriyoruz ve chatte böyle. Çoğunlukla yabancı var herhalde. Ve aa, o arkadaşımız burada. Aa, o arkadaşımıza istek göndereyim de oyundan sonra. Aa, yanında e, aa, o Royal değildir ya. O çünkü sıradan. Bakalım. Açılmazsa eve gideceğiz. Orada da duş yaptıracağız bakalım. Umarım. Umarım, umarım açılır. Herhalde bir iki tane daha görevden sonra açılacağını düşünüyorum. Pick up'layayım. Şimdi ben gideyim de. Ne kadar da büyük, devasa bir şey. Hadi gidelim. sekiz dakika oldu çünkü video. O, o zaman öbür şeyi de başka bir videoda çekeyim. Onda hemen gidiyoruz. Extra. Aa, hospital'a gidelim ilk önce de ondan sonra şey yapalım. Şurası sanırım. Aynen şurada. Ve uykusu gelmiş. Uykusu gelmiş.
Ama sanki hatırladığıma kadarıyla, hatırladığım kadarıyla işte hastanede vardı. Bakalım şuradan gidiverelim. Ve şuraya yatıralım. Sıkıntı yok. Yapma be. Aa, arkadaşımız geldi yine. Aa, trade istiyor. O versin bu sefer çünkü benim bir şeyim yok. Herhalde <laughs> yanlış anladı. Çünkü hiçbir şey vermeden trade yaptık. Aa, çıktı. K- kurbağa çıktı. <laughs> Kurbağa çıktı. Arkadaşlar kurbağa çıktı. Kocaman gözlü bir kurbağa. Wow. Arkadaşlar benim videom bu kadardı. Kendinize iyi bakmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.